Dostlar merhaba. Geçen hafta patlıcan fidelerimizin son çapasını yapmıştık ama geçen hafta içerisinde sizlerin de bildiği gibi yoğun yağış nedeniyle toprağımız yine sertleşti hafif derecede. Artı otlar da çıkmış. Biz de bu vesileyle tekrardan bir çapa gerektiğini fark ettik ve patlıcan fidelerimize tekrardan bir çapa yapacağız şimdi. Fidelerin durumunu görüyorsunuz arkadaşlar. Performansını, formunu görüyorsunuz. Gayet sıhhatli. Çiçeklere yatmış artık. Gördüğünüz gibi. Evet, bu gibi durumlarda siz de bakın. Eğer ki yağış geçen günler sonrasında toprağın sertleştiyse, yüzeyinde bir tabaka oluştuysa, sert bir tabaka, çapa yaparsanız daha iyi olur. Hem fidelerin diplerini doldurmuş olursunuz, hem de bakımını yapmış olursunuz fidelerin. Evet, yavaş yavaş çapaya başlıyoruz. Toprağın nemini görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın, sulama olmamasına rağmen toprak gayet nemli ve telvizli. Bunun nedeni de aşırı yağışlar. Bu yıl çoğu bölgede aşırı yağışlarla karşılaştık. Bu bölgelerden bir tanesi de bizim. Ve ayrıca bazı arkadaşlar çapa yaparken toprağımın çok taşlı ve kumlu olduğunu söylüyorlar çapanın sesinden dolayı. Oysa ki çapam kaliteli bir çapa olduğu için, çeliği gayet iyi olduğu için ufak bir taş parçasına da değse, kum parçasına da değse ses yapıyor. Bu da çapa çeliğinin kaliteli olduğunu gösteriyor. Yaklaşık 10 senedir bu çapayı kullanıyorum. Gayet iyi. Bazı zamanlar çapanın ön kısmını yiyeliyorum. Roket veyahut da ispirel taş kullanmadan yiye ile açıyorum ve keskinleştiriyorum. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi çapa yapıldıktan sonra fidelerimizin formunu görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çapanın sesini arkadaşlar, çeliğinin kaliteli olduğunu gösteriyor bu bize. Toprağımız da maşallah kaymak gibi olmuş arkadaşlar gerçekten. Yağışlarla birlikte yumuşacık kaymak gibi. Fidelerimiz çiçeklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Performanslarını. Evet. Sizler de fidelerinizi sık sık kontrol edin. Eğer ki zamanınız varsa, bahçeyi kontrol etme fırsatınız oluyorsa kontrol edin. Yağışlardan sonra çapa istiyor mu, su istiyor mu? Onlara bakın lütfen. Bitkinin, fidenin ihtiyacına göre hareket edersek burada daha verimli, daha başarılı oluruz.
Hafif de bastırıyorum. İster istemez rüzgardan, yağış yağdığında ister istemez rüzgarla yağıyor. Fideleri oynatıyor.